Ha. Of. Rüyaymış. Ne rüyası? Bal gibi kabustu. Ha. O. Komik mi bu yaptığınız? Böyle mi günaydın diyorsunuz?
Günaydın Keloğlan. Hiç kalkmasaydın ha. Birazdan akşam olacak nasılsa. <laughs>
Balkız nerede?
Ben kazandım. Ben kazandım.
Aa, ama haksızlık bu.
Bizi arkadaştan saymıyorsun galiba.
Günaydın bile demeden hemen Balkız'ı soracak dememiş miydim?
Demiştin.
O zaman suyu sahaya kadar sen taşıyacaksın. Hı? Al bakalım.
Oo, bu testi de nereden çıktı? Nasıl da parlakmış öyle?
Dere kenarında bulduk. Ne güzel değil mi? Pırıl pırıl parlıyor.
Evet.
Ha, Balkız kadar değil ama.
Acele et Keloğlan. Biliyorsun ya dokuz taş oynayacağız.
Tamam, ben de hemen geliyorum.
Ay.
Yakaladım. Balkız nerede?
Ben
Nasıl da parlakmış öyle?
Dere kenarında bulduk. Ne güzel değil mi? Pırıl pırıl parlıyor.
Evet.
Ha, Balkız kadar değil.